Bizim sanayilerimize ustaya biz asgari ücret vermiyoruz ki. Memurdan daha fazla maaş alıyor bir usta. Açık net. Asgari ücretin 2 katı, 2,5 katı alan ustalarımız var bizim. Buradan gençlere ben sesleniyorum. Yani memur olmak için yıllarca uğraşmanın bir şeyi yok.
Evet.
Üniversite tabii okusunlar ama meslek edinmek isteyen gençlerimiz de okumaz. Yani üniversiteye gitmeye gerek yok. Dışarıdan üniversiteyi de bitirebilir. Sınavlarına girebilir. Hem annesine, babasına, ailesine yük olmaz. O anneler, babalar Ankara dışına o öğrenciyi okutmak için yemiyor, yediriyor. Kendi sıkıntı, sorun, problem yaşıyor. Ev kirasını ödüyor. Belki bir daire parası harcıyor çocuğunun üniversiteyi bitirmesi için.
Evet, yok.
Okuyan gençlerimiz de şu anda mutlaka devletin bir memur olmak istiyorlar. Bir işe girmek istiyorlar ama bizim bakıyorsunuz sanayiler olsun, bu sektörler olsun çalışacak insan bulamıyoruz. Biz elemanlarımızı yıllardır ülkemize gelen mültecilerden karşıladık sanayilerde. Şu anda bakıyoruz sanayilerde de artık Suriyeliler kalmadı. Daha önce bir işletmede yoksa bir işletmede mutlaka bir Suriyeli vardı. Avrupa'ya gitti. Bizim ülkemizde biz bu insanları ne yaptık? Öcü gibi gördük. Çalışan, üreten, bizim yanımızda olan insanları da kaçırdık biz.